Vanê bazarê genim de genim nêno rotene. Bazarê genimê Xarpêt de sarê înson yenê rotene. Sarê înson. Eve mecdîyawu, eve pulu, eve peru. Sarey roşinê sarey.
Yaşı küçültüldü Seyit Rıza'nın, oğlunun yaşı büyütüldü. Fındık Ağa'nın boynunda ip koptu. O gün bugündür seyitlerimizin mezar yerlerini bilen yok. Bilen var aslında, söyleyen yok. Bu halka, ailelerine mezar yerleri söylenmiyor. Akrabalarının, çocuklarının, torunlarının gidip yüz sürebilecekleri bir mezarları dahi yok. Rıza Meydanı'nda seyitlerimiz için dualar okuyalım, çerağlarımızı uyandıralım, lokmalarımızı dağıtalım. Hepinizi Seyit Rıza Meydanı'nda anmamıza bekliyoruz.
Seyit Rıza evru berdo, tersa mukaydan bu. Vano hatır ve sema, endi reyna ezninu. Velat, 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 velat çıkar şirin o hal ve hal desti mudem, curu ciranı ben o.
otuz yedide idam edilen şehitlerimizin şahsında tüm yitirdiklerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Roza roza mosmunu pakula düzge. Bizi mekan o da kavul kere düzge. Orta Ahmet Ağa'da haçtiye doştiye bir el nasip kere düzge. Vay repiye kalki bu kuresi düzge. Pire babası.
E bir xetay bi, bir gulay bi, bir kefen şi. Zira vayret bir kere tu seviyor Xizir. Bizi mekanı o da kabul kere tu Xizir. Orta Ahmet o da açtığı doştuğu bir nasip kere Xizir. Sen serbekesini oraya vayret bir kere Xizir. Bekesini amını çeveresi ma meydanımız ma sevi kavulu mehfı kere minnet ama diyanıma. Qırvanı binili günü smavi orta Ahmet de barış huzur nasip kere kalkır orta Ahmet ora dür beri. Birer nasip kere, haştiyi nasip kere, dostiyi nasip kere seviyor. İyi ki bekefe şi orta gülü nur deve. Zira vayret bir kere seviyor. Güne kap kere hef kere. Belki xetama biya.
Mezar yerleri açıklansın istiyoruz.
Ulan vaktini bir mıhamete veri. Ra
Değerli canlar, şimdi Dersim Emek Demokrasi Platformu adına.